Evet, bugün otuz Nisan. <laughs> Umarım artık son doktor randevuma gidiyorumdur. İse üç aydır süren bu sürecin sonuna bugün geldiğimizi ummak istiyorum ve bugün güzel sonuçlarla oradan ayrılmak istiyorum. Bütün motivem bu. Zaten zor olan bir süreç. Benim için çok ekstra bir zor geçti. Ki üç ısrarcı koca, e, nodülden iki tanesi iyi huylu ama bir tanesini bulamamışlardı. Bulamadıkları nodül için bir sürü tedavi yöntemi söylediler. Onlardan bir tanesi denendi. Şimdi sonuç verdi mi ona bakacağız. Modum çok düşük değil. Çünkü bence artık alıştım. Yani artık sıkıldım da denebilir. Ne olacaksa olsun. İyiyse de kötüyse de bakalım bulunsun tribindeyim. Sadece tabii şey düşünüyorum. Eğer kötüyse hayatım ne kadar değişecek? Ama diyorum ki zaten son iki aydır hayatım <laughs> berbat bir şekilde, hatta üç ay olabilir. Daha kötüsünü tabii ki görmemeyi diliyorum. Ben de bana şans dilemenizi istiyorum. Gözümdeki kaygıyı silip gidiyorum. Bu arada <laughs> durumlar iyiyse bence şu saçı da artık bir boyayalım.